Ey kerim ve yüce olan Rabbimiz! Yalnız sana güvenip dayandık, yalnız sana yöneldik ve sonunda da senin huzuruna varacağız. Bizi kafirlerin acımasızlığına terk etme, mağfiret buyur bize, sen aziz ve hakimsin. Nurumuzu daha da arttır, tamamına erdir. Kusurlarımızı bağışla, çünkü sen her şeye kadirsin. Bizi, ana babamızı, evimize mümin olarak girenleri, erkek ve kadın bütün müminleri affeyle. Zalimleri ise daha da beter eyle ve perişan eyle. Hem her zaman arttırdığı nimetleriyle bizleri donatan, hem de bela ve azabından bizi koruyan Rabbimize hamdolsun. Evet, celali veçhine, azamet, saltanat ve ululuğuna yaraşır şekilde bütün hamdü senalar yalnız sanadır. Ey Rabbimiz, kalplerimizi ıslah et, ayıplarımızı izale buyur, bize güzellikle muamele et, zahir ve batınımıza takva ile zinetlendir ve bizi hem dünyada hem de ahirette hem güzelliklerle karşılaştır. Ey nihayetsiz, atiyeleriyle varlığı kuşatan, kullarının isteklerine uygun şekilde mukabelede bulunan, bütün yarattıklarını şefkatle kuşatan Allah'ım, senden İbrahim peygambere ve aline salatu selam eylediğin gibi, senin kulun ve elçin bizim de Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme de salat ve selam eylemeni diliyoruz. Şüphesiz hamd ve sena edilmeye layık yalnız sensin Allah'ım. Biz senin kullarınız. Dinimizi, canımızı, ailemizi ve amellerimizin neticesini nezdine emanet ediyoruz. Rahmetinden aksine ihtimal vermeyecek kıvamda bir iman, sonsuz nimetler, kesintisiz göz aydınlığı ve kerimine nazar lezzeti, Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile naim cennetlerinde birliktelik diliyoruz. Rahmetinle bedenlerimizi öyle kuşat ki günahlardan uzak durabilelim. Gözlerimiz senin hoşnut olduğun güzelliklere bakabilsin. Ey gökleri ve yeri yoktan var eden, celal ve ikram sahibi, ebedi izzetin sahibi Allah'ım.
Celalin ve nurun ve çin hakkı için kalplerimizi bize talim buyurduğun şekilde kitabının hıfz-ı muhafasına ve dillerimizi razı olduğun usulde tilavetine muvaffak kıl. Gökleri ve yeri yoktan var eden Allah'ım, celalin ve nuru ve çin hürmetine kitabınla gözlerimizi nurlandır, dillerimizi çöz, kalplerimizi yabancı duygulardan arındır, sinelerimize inşirah sal, bedenlerimizi senin yolunda kullandır Allah'ım. Amin.